Benim halim memleketin hali. Üç gündür kabızım. Dışarı çıkamıyorum. Ne geğiriyor ne usurabiliyorum. İçim gırtlağıma kadar bok. Her zamanki gündelikçi kadın iki kız yollamış yerine. Acemi şeyler. Etrafımda dolanıp duruyorlar. Zaten başım dönüyor. Yemekten içmekten kesildim. Boyuna lağman yaptırıyorum. Götüme fitil sokuyorum. Buna yetmezmiş gibi dışarıda sokak inşaatı yeniden başladı. Matkaplar gırla. Kendimi... Kendimi intihar edeceğim bir gün.